NADMEX fuarına geldik. Afet Yönetimi Fuarı ve Zirvesi. Saat on bir yirmi bir. Bu fuardaki bütün süreci size aktarmış olacağım yine aksiyon kameramdan. Önce abileri bulmam lazım. Ki buldum onları. Fuar alanı böyle gözüküyor şu anda. Bizim ekip sağdan başladı. İşte biz de gezerken size göstermiş olacağız buradaki çalışmaları, salon, yani sahadaki yeni gelişmeleri vesaire İnşallah görüp göstereceğiz. AFAD deprem simülatörü. Çöp kapan tütün yapmışlar. Ve bitti.
Normalde göğüs krolü olmadan tırmanmayı yapamaz. Bu sefer vücuduna ve kol kuvvetine dayanmak zorundasın. Çıkacağın yer otuz, elli, yüz, iki yüz metre ise veya ipten cumarlayacağın alan çok daha fazlaysa krolsüz kemer kullanmak ölümdür. Çünkü kollarındaki güç ve derman sadece seni elli metreye kadar götürür.
Tabii.
Sonrasına götüremez. Yükseklik ne kadar artarsa arttığı yerde o krolün sana negatif veya elle çıkmanın negatif, krolün artı pozitif etkisi olur.
Eyvallah abi. Ya bizde de benzer kemerler var ama şu senin dediğin şeyi yok abi, evet dediğin gibi önünde.
Yani böyle bir tane kemer yok. Bu normal bir tane standart ipli erişimci kemeri. Yüksekten kurtarmada da kullanılan aktif kemer bu. Tartar bakarsan arasındaki farkı görürsün.
Zaten maşallah bayağı heybetli abi.
Ağırdır zaten o ya. Abi hafif yok ya.
<laughs> Sen abi abi
Sana daha
Abi taşırım ya.
gelir.
göster.
Benim ağırlığım bana yetiyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bu e, standart ekipmanlardan birkaç tanesi de eksik.
Bayağı
I D'ler var mesela.
bunlar bile ağır zaten ya.
Bir tane daha backup olmak zorunda. İşte telsiz var üzerinde.
Bunlar bak şeyin. Kaya, kayanın bunlar.
Tekrardan forsik var. Birçok malzeme var daha üzerinde normalde olması gerekirken veya senin aktifte kullanman gereken. Ama biz şu an için bu yeterli diyoruz. Kalsın bu kadar.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Ya benim biraz merakım var. Başladım dağcılık eğitimlerini almaya. Seneye tamamlayacağım. İRATA da aklımda. O da hani kentsel de arama kurtarma lazım olursa diye.
Evet. Yani şöyle bir şey var. Kentselde lazım. Ağır akreditasyona gireceksen ağır akreditasyon dönemince sizden istasyon yapılması ve bununla ilgili olarak mevcut personel dediğimiz şu sistemi kurabiliyor yapıda olmanız gerekiyor.
Mutlaka istiyor. Aynen abi.
Bir yapı var. O yapının üzerine senin bu tesisatı kurabilmen gerekli. Bunun için ekipman, malzeme, içerik ve bilgi donanımına ihtiyacın var.
Tabii abi.
Lütfen buyurun.
Action kamera var üstünde.
<laughs> Evet. Deprem Daire Başkanı. Fuar böyle. Burada zirve olduğu için konuşmalar da oluyor. Bunun abi su hortumu vardır. Toz tutuyor ya, tozu engellemek, bir nebze palayı soğutmak için.
Biz de şeyi tuttuk ya. Port. Meydan aydınlat.
Abi bu da on numara ama ha. Şey olarak çok iyi değil mi abi?
Meydan aydınlat. Bunlar normal.
Da bundansa Hasan abi şu daha çok iş görür gibi. Bu biraz daha şey, hantal. Şöyle ikili projektör.
Hemen iki dakikada derle topla yallah.
Aynen öyle abi. Hazır gıda kiti abi.
Daha gitlerim diyor.
Dondurularak kurutulmuş.
Ne şey mi?
Hazır gıda kitleri.
Türk Türk mü?
Türktür abi, ne bileyim. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Siz de iyi, sağ olun.
Çok hızlı bahsetmemi ister misiniz?
Tabii lütfen.
Ya şöyle, e, freeze drying diye bir teknoloji var, liyofilizasyon. Bu da aslında astronotların, işte NASA'nın geliştirdiği bir teknoloji. Astronotların uzay mekiklerindeki yemekleri böyle yapılıyor. Yani içerisinde hiçbir koruyucu katkı maddesi olmadan e, yemekler önce donduruluyor azotla, sonra kurutuluyor. Kurudu, kuruduktan sonra bunun raf ömrü artık yirmi beş yıl haline gelmiş oluyor bu yemeğin, hiçbir şey eklemeden.
Ama önce do- donduruluyor.
Önce donduruluyor. Yani önce sıvı azotla <coughs> eksi yüz doksan altı derecede donduruluyor. Sonra kurutuluyor. kırk derecede falan, yani böyle pişirilmiyor tekrar, kurutuluyor.
Direkt alıp yiyebiliyoruz yani.
Sıcak su mu ekliyor sadece?
İçi, ya şöyle soğuk su da ekleyebilirsiniz. Acil bir şey oldu, soğuk su eklersiniz. Ee, bu şöyle, yani sıcak ekleseniz tabii sıcak yemek yiyor hissiyatı oluyor ama normalde soğuk su ekleseniz, yani no-, normal şöyle sıcak suda on dakika, soğuk suda on iki on üç dakika sürüyor.
Her türlü yemeğe hazır yani.
Ya şey de yiyebilirsiniz. Demin
Ya kettle, bir yanımıza bir kettle götüreceğiz abi. Tamam mı?
Tüpler var ya zaten kamp mutfağında.
Tüpler de var.
ya normal mesela deprem anında şeyden bile oluyor. Yani oradan bir şeyler bulup yakıp onda bile yapılabiliyor. Şöyle kuru haliyle de yiyebiliyorsunuz. Baktınız su bulamadınız. Normal kuru halinde, e, çıtır çıtır tutuyorsunuz yani.
Onu, onu demek istemiştim ben.
Bunlar almak istesek abi sizin de yani internette satmıyorsunuzdur büyük ihtimalle ama
Hiçbir şey olmuyor.
Şurada
kart
İnternette satış, satışı çok yakında başlayacak.
şey var. Ee,
başlayacak.
E, ama normalde şeyde olur.
bak şurada telefon numarası var. Alalım mı bunu?
Bunlar alırım abi. Bir tane kart alırım.
Ben, ben de kartım vereyim.
Telefon numaraları var burada.
Mersin'deymiş baksana.
Ha, fabrika Mersin'de, ofis İstanbul'da.
Türk yerli değil mi?
Tabii tabii tabii. Sen benim sahibim. <laughs> Şöyle ver. Şöyle, şöyle verdim.
Biz mesela Hatay'a gittik.
Aha.
Kaç saat sonra yemek yedik biz?
Buradan gelmiş abi.
kırk sekiz.
Oo Doğan abi.
Bir saat sonra İyi Allah'a şükür.
Abi nasılsın?
Ya biz İyi, sağ olun, sizi gördük, daha iyi olduk.
Abi nasıl? Merhaba hocam. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz? Tamam. Siz nasılsınız? İyi Allah'a şükür. Almışsın kayıp.
Abi aldım, seni takip ediyorum.
Bu
Sen de dalıyor musun oyuna?
Öyle mi?
E, gelmiyorsun. Ben buradayım.
Geleceğim abi ya. Sana geleceğim dedim, gelemedim.
Hep gündeme getiriyoruz.
Başıma neler geldi.
Efendim Raflarda yiyecek stoklayalım, ani durumlar için her şeyi düşünüyoruz yani.
O benim çok hoşuma gitti.
Ya bu arada, bu arada şöyle, biz normalde bu teknolojiyle meyve kurutuyoruz ve meyve cipsi gibi bir şey yapıyoruz.
Ben standın oradayım. Standın orada. Tamam.
Geleceğim Doğan abi.
Biz geçen sene Hatay depreminden beri işte on beş aydır bunun Ar Ge'sini yapıyorduk. Şimdi iki üç aydır da üretimini yapıyoruz.
Abi Allah razı olsun. Yani iyi bir hazırlık. Ben de hep düşünüyordum ama ben şey düşündüm.
Ya ve konserve
Marketlerde satılan usullerden hani. Ama bu yirmi beş yıl diyor.
Yo tabii tabii. Ya şöyle.
Yani alıp sadece depoda dursa bile acil bir durumda.
Aynen, aynen öyle. Ya zaten şöyle, askeri tarafta mesela NATO falan zaten böyle bunu kullanıyor. Dediğim gibi NASA falan da bunu kullanıyor. Ya biz bir tek bu konuda afet hazırlığı tarafında geride kaldık. Onu da inşallah kapatacağız.
Çanta.
Çanta burada abi de şurada da şey var. İş elbiseleri, iş kıyafetleri. Oo. Da bu biraz bizi aşıyor abi.
Makaslardan var. Şu ne market? Vakumlamışlar poşetleri. Evde baktım ben bunu.
Gidelim mi abi? Şuraya sorabiliriz bak. Çanta vesaire. Hani o biraz daha sağlığa yönelik yapmış abi de. Bu firma.
Bursa'nın.
Aynen.
İşte çantaları burada işte.
Çantalar burada abi. Bunlar muhtemelen kendi üretimleri abi. Abi bu Centaur Kaya'nın.
Hı?
Tripod değil yani, bu dört ayak. Farklı bir şey yapmışlar.
Bizim şeydeki adamın çantadan değil mi?
Ömer orada bak Ömer.
Ha ha aynen abi, o da onun çantasından. İp çantası. Tatbikata gelmişti ya.
İpler de var.
Abi kolay gelsin, merhaba.
Merhaba kardeşim. Hoş geldiniz.
Elhamdülillah, siz nasılsınız, hoş bulduk.
Eyvallah, sağ olun. Merhaba.
Ben sizin toprağım abi, Bursalıyım ben de.
Öyle mi?
Aynen ama Bolu'dan geliyorum, Bolu ekibi.
Ha, nereden? Bolu'da.
Evet, İHA'nın Bolu ekibi abi.
Bolu'da bizim arkadaşlar vardı. Çocuklar üniversite bitirdi, sonra bir Bursa'ya geldi. Sonra İzmir'e gönderdik.
Bir kez tanıştık, ondan sonra...
Hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsın? İyiyim, sağ olsun.
Kardeşim hoş bulduk.
Sağ olun.
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Fatih ben.
İyisin? Suat ben de. Memnun oldum.
Tanıyor, tanışıyoruz, telefonla konuşuyoruz ama.
Eyvallah. Abi hoş geldin.
Gerçi yüzde sekseni bizim grup abi. Sen yaşıyor musun abi ya?
İsmail abi merhaba. Bolu'dan Barış. Hoş bulduk. Elhamdülillah abi, siz nasılsınız? Eyvallah abi. Geldik fuarı gezelim dedik abi.
Gezin tozun, ufkunuzu açacak şeyler var ya.
Bu da bizim vakfımızın e, bu fuarda açmış olduğu stand. Burada bilgilendirme yapılıyor. Aynı zamanda yapılan çalışmalar hakkında videolar hazırlanmış. Onlar seyrettiriliyor. Gelip buradan fikir alışverişinde, bilgi isteğinde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda burada gösteriler yapılıyor. Çok tatlı AFAD'ın <laughs> arama kurtarma köpekleri var. İşte diğer ekiplerin kurduğu standlar, deprem simülasyon merkezi. Aren diye bir firmadan e, bayağı bir abi yardımcı oldu. Allah razı olsun, dinledik. Sadece muhtemelen yüzünü çekemedim, özür dilerim. Çünkü göğsümde kalıyor. Kafama takamadım kamerayı. Ama inşallah orasını hallederiz. Burada İstanbul İtfaiyesi'nin araç gereçleri, ekipmanları, tırı var. Afet koordinasyon. Bizim diğer ekipler de gelmiş. Şöyle muhabbet ediyoruz. Güzel, keyifli ya. Fiyat teklifleri alıyoruz. Yani daha doğrusu iletişim bilgilerini aldık. Daha sonra malzemeler hakkında biraz daha bilgi talep edeceğiz. Evet abi.
Ee, hava yastığı. Kartlarını alalım.
Tamam, tanışalım abi.
Tripod, ışık.
Rescue Tech.
Hı?
Rescue Tech. Kurtarma teknolojileri gibi. Kaldırma yastıkları, papağan ağız, yani kesme ağzı, R E M. Şu içerideki havayı tahliye etmek için.
Gibi. Şu an aydınlık olduğu için anlamayacaksınız ama bu ışık kademesinde beş katlı bir binayı komple aydınlatabiliyor. Biz bunun fotoğraf çalışmalarını yaptık. Enkaz altına sokabiliyorsunuz. Dar alan çalışmada kullanabiliyorsunuz. Mıknatıslı ayakları var. Metal yüzeylere bunu tutturabiliyorsunuz. Darbe dayanımı var. Katlanabiliyor. Su geçirmezlik özelliği var. Yani yağmur suyu geçirmeme özelliği var. Uygun fiyatlı bir ürün. Enkaz altında bunu kullanıyoruz. Ekipler çoğunlukla enkaz altında bunu kullanıyor. Enkaz dışında veya komuta bölgesinde, hani çadır bölgesinde şunu kullanıyorlar. İşte itfaiyeler mesela bunu çok severler, bunu kullanıyor. Jandarma arama kurtarma şu arkadaki sarıyı kullanıyor. Konya Büyükşehir, Antalya Büyükşehir, Ankara Büyükşehir bunu kullanıyor. Farklı imkanlar yaratabilirsiniz ama hani optimum bir bütçeyle benim tavsiyem bu olur. Uygun fiyatlı bir ürün çünkü. Tanesi iki yüz yirmi euro bunun. İki tane lamba, bir tane tripod beş yüz euro. Var ama gerçekten fiyat performans ürünü bir modelimiz var.
Fransız markası Scope'da. Şimdi İ H H sadece enkaza gidiyor. Bu biraz daha itfaiyeler odaklı geliştirilmiş ürünler bunlar. Arabada kessin, kamyon kessin, otobüs kessin. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle kalın kalın, güçlü malzeme kessin. Ama ben enkazda sadece yirmilik inşaat demiri keseceğim. on, sekiz, on, on altı doğru mu? yirmi inşaat demiri keseceğim. Şu ürün. Sadece on dört kilogram. Mesela bu yirmi kilo.
O şarjlı değil mi?
Şarjlı. Mesela bu kendi bataryası var bunun. Bu batarya bozulursa bana mahkum kalıyorsun. Benden isteyeceksin bataryayı. O Milwaukee ile çalışıyor. Hangi ildeyseniz mutlaka bir Milwaukee bayisi var. Hırdavat markası çünkü. Batarya, batarya mı bitti? Ekstra batarya mı ihtiyacı var? Hiçbirine muhatap olmuyorsun. Oradan alıyorsun. Çok hızlı. Kesme ayırma özellikleri ve fiyatı çok uygun. Yani burada yüzde yirmi daha aşağıda fiyatları. Mesela biz onu tavsiye ediyoruz şu an. Arama kurtarmalara daha çok onu tavsiye ediyoruz. İtfaiyelere bunu tavsiye ediyoruz.
Ne kadar abi ortalama fiyatı?
Şu anda kesme ayırma kombi cihaz iki batarya şarj aleti dahil yaklaşık dokuz bin euro, dokuz bin beş yüz euro bandında. Mesela burada on bir bin euro bandındayız. Yani işte değil mi? Hani yüzde yirmi civarında bir fiyat farkı var arada.
Bunlar yabancılar bak abi.
Şunlar.
Sağladığı sıcaklık yarını yaşamak için gereken gücü verir. Afet yardım battaniyesi. Miktar on adet.
Seyyar role herhalde bu.
Aynen, telsizler için herhalde abi. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seyyar role.
Evet.
Bizi aşar abi. <laughs> Biz AFA'dan devam. Araç telsizi var mı abi?
Araç telsizi de var.
Bunları ruhsata işletmemiz gerekiyor alsak.
Yok, yok, şekilde gerek yok.
Arabanın yok, gerek yok mu? Arama kurtarma makinesi. Bir tane almamız lazım. Bunu şey, hafif röle gibi kullanabilir miyiz mesela bir alanda daha geniş kapsamlı iletişim için telsizler üzerinden? Araç telsizinin anteni üzerinden.
Araç hayır.
Olmuyor.
Komple yok. Onun için röle sistemi kurmanız gerekiyor abi.
O artık bizi aşıyor.
Aslında bak biz Hatay'da en büyük sıkıntıyı bunda çekmiş.
İletişim evet abi de.
Yani son işte Hatay depreminde oradaki arama kurtarma ekiplerine kendimiz yapıp gönderdik yani bedelsiz olarak. Orada yüksek bir hakim noktaya sistemi kurarak telsiz haberleşmesini sağladılar yani.
İyi bir haber.
Sağ olasın.
Sağ olun, kolay gelsin.
Size bak hazır gıda.
Evet abi.
İ H H.
İki sene önce geldiği zaman vardık orada.
Süreden sonra geldi. Orada biz de vardık beraber
Tamam, beraber şeydeki e, evet şeyin orada. E, enkaz alanının birazcık daha şey, gerisinde.
Meydandan gerisinde.
Bunlar P A K'ın kullandığı malzemeler. Tripodları, tulumları, çantaları, ilk yardım çantaları.
Şey, ekibimiz geldi.
Mükemmel abi ya. Çanta tipi jeneratör.
Hangi evin yakınsa mesela Bartın'a ben gittim. Ee,
Bir tane de broşürlerinden alalım. Bir de şu taraftaki malzemelerine bakalım. Aydınlatması, hazmat giysisi, kaldırma yastıkları, kolmatro, trifor. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Görüntülü arama cihazıymış. Temiz hava solunum cihazı. Maşallah ya, Allah bunları elimizin altında bulundursun ama afetler olmasın inşallah. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Evet, fuarı bir iki kez gezdik. Artık gitme zamanı geldi gibi.